Şimdi arkadaşlar Call of Duty videosuna hoş geldiniz. Klan kurduk. Pavyon Spor klanın ismi. Çünkü benim oyundaki ismim Neşe Pavyon. Hemen oyuna geçelim. Tek başıma Battle Royale gireceğim ama bir ve dört. Yani squad ve tek başıma olacağım. İnşallah kazanırım. Genelde kazanıyorum çünkü. Burada bir sürü ödüller gelmiş. Onlara sonra bakarım. <clears throat> Klanım da şöyle. Dur bakayım. Klanı bu arada başvuruyla alacağım. Yani başvuru yapabilirsiniz. Discord'da da şey, Discord diyorum. YouTube'da şu an açıklamalar bölümünde şey var. Ee, Discord adresimiz var. Oraya da gelebilirsiniz. Discord'uma beklerim yani. Gelin. Niye gelmeyeceksiniz ki? Video zaten emin olun güzel bir video olacak. Şimdiden keyifli seyirler. Battle Royale'de şuradan tıklıyorum. Takımı doldurma. Ve başla. Beklemeye gerek yok. Hızlı bir Battle Royale. Keyifli seyirler. Bol bol killimiz olacak emin olun. Hmm. Kahvemi de içiyorum bir yandan. Çünkü neden içmeyeyim? Battle Royale. Evet. Başlıyor. Ben F P S oyunlarını hardcore oynayan bir insanım. Yani kulübeye falan insan sıkıştıramam. Dayanamam çünkü onun ölmesi lazım. Hani anlatabiliyor muyum? O adamın ölmesi lazım abi. Sıralamadan silinmesi lazım. Evet. Neden şimdi spiker sesine geçiş yaptım bir anda bunu da bilmiyorum. Şimdi atlayacağım sabit bir yerde yok. Ben kafama göre atlarım. Hiç umurumda değil bu arada. Fırlatma üssü. Bir anda fırlatma üssüne Akanzi. Hadi bakayım. doksan dokuz bölü doksan dokuz tek başımayım. Çok heyecanlı. Bakalım birinci olacak mıyız? Bakalım birinci olacak mıyız? Call of Duty'yi bu arada çok seviyorum arkadaşlar. Bilgisayardaki bütün oyunları da oynamış bir insan olarak. Ver. Şu holografiyi de al hemen. Tamam. Benim hemen silahlarımı bulmam lazım. Ağır makineleriyle sniper vazgeçilmezim. Zırh onarımını da aldım. Şu ağır mühimmatı alalım çünkü bulacağız o silahı birazdan. Ninja fırlatma özelliğim perkim. Perk deniliyor ona. Perk, perk fark etmez. Bir şeyler var. Henüz güzel bir silah bulamadım. İnşallah şu barakada vardır.
Bunlar ne? Al. Bunu da al. Tamam, ninjam geldi. Şurada var ya silah. Aynen. Al baba. Oh ah mis. Geç hemen bu silah. Oğlum da var. Güzel. Güzel güzel güzel. Tam alan, tam alanın ortasındayım şansa. Keskin nişancı mermisi. Pompalıya gerek yoktu aslında ama. Neyse, otomatik toplamadan dolayı aldık. Devam. Devam. Çatışma var.
First blood. The revived flight will arrive in one minute.
Bir anda arkadan sıktığı için. Silahın yalnız şeyi hiç güzel değilmiş bu silah. Yat artık. Pompalısı olsa beni alırdı bu arada. Şimdi merak ettiğim arkadaşları nerede? Bas şuna hemen. İlk kill. Oh, sniper'ı buldum.
Chip terminal is almost ready.
Kötü bir şey oldu. Mermim yok. İki mermim kaldı. Adam bütün mermilerimi yedi bu arada.
The safe zone is collapsing.
İnşallah birinden. Lütfen ölmeyeyim lütfen. Lan sniper'la yakın kapışma mı? Kaçarım. Çok anlamsız bir fight'tı bu ya. <laughs> İlginç bir fight'tı. Panik yaptım. Oğlum sakin ol lan. Mermim olmayacak maalesef.
Airdrop incoming.
Ağır mühimmat. Oley. Al. yirmi tane mi? Zırhımızı bastık yeniden. Bizim çok acil ağır mühimmat bulmamız lazım.
The revived flight will arrive in one minute.
Airdrop has been delivered.
Hadi bakalım. Eski nişancılar. Şu barakaya bakalım. Niye droplar gelmiş? Ben niye heyecanlandım? seksen bölü doksan dokuz. Üst kattan, üst kattan at kancayı. Ağır mühimmat. Oh güzel. Tamam. Birazcık mermim var. Al şunları. Şunu da aldık. Şöyle. İndik aşağıya. Buradan buraya giriş yaptık. Gelişmiş sır. A C R. Sevmiyorum o silahları. Gerek yok. Burada ne var? Rus yetmiş dokuz. Gereksiz. Zırhları al. Tamam. Mermi sıkıntısını da hallettim. Temiz.
Airdrop incoming.
Hava yardımı geliyor cephane. Şuradan da şunları alalım. Devam. Şimdi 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 şimdi.
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
Ben
Airdrop incoming.
derin bir sessizlik.
Airdrop incoming.
Evet. Şöyle. Hala karşımıza herhangi biri çıkmadı. Ben de kilitlendim biraz. Aha, silah sesi. Helikopter mi?
Airdrop has been delivered.
Drop'a gidelim o zaman. Bir çatışma çıksın ya. Buralarda niye adam yok? Normalde oluyordu. Ursocuğum, Urso Çogum Melo, Mispel Falke, Lucky Tom birbirlerini vurdular. Devam. Bayağı şu an adamları spikerlik yapıyorum ben oyunda. Pavyon Spor'un ilk turnuvası arkadaşlar. Turnuva diyorum şey. Kameram niye kaydı benim bir anda? Kedi oynattı bak kamerayı. Çılgın kedi. Şimdi evet. Evet, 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 evet. Neredesiniz lan? Abi bak, Pavyon Spor, tamam mı? Bir kere bu çok önemli.
A full-fledged tank has been dropped.
Aa, tank geliyor. Allah'ım lütfen gelmesin. Tank sıkıntı ya. Biri aldığı zaman. Şşş.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Kardeşim yerde kal. Şu an kedi bana saldırıyor. Dur zilli yavrum lütfen. Çok önemli bir maçın ortasındayım zilli şu an. Yat oraya, aferin. Ne bu? Temel L M G. Light Machine Gun.
Safe zone is collapsing.
Ver. Var mı mermim? Var tabii ki. İşte bu. Machine Gun'la Sniper'ı da tamamladık bu arada. Baba hangi drop daha yakın? Şu drop daha yakın. Araç var mı? Araç yok. Yürüyeceğiz. Amelelik devam. Şu tarafta. Ne bu? Gerek yok. Şuraya. Aynen çıkalım kancayla. Şu evin içine de bakayım hemen. Buraya bakmışım. Ha. Buradaki oyuncuların karşısına çıkabilecek en kötü şey benim ya. Ha, tank atmış lan.
Airdrop incoming.
Drop'tan tank gelmiş. kırk bölü doksan dokuz. Bu herkesten önce onun benim almam lazım ya. Geldim. Geldim. Aldım. Çok güzel, kimse yok.
The revived flight will arrive in one minute.
Ver tankı bir anda. Bin baba.
Tamam, avantaj bizde ama roket yersek problem. Aslında tank problem oluyor. Roket yeme ihtimali çok yüksek. Dönmüyor bu. Burada drop da var. Hemen drop'u alalım. Benim makinelerim ver. Helikopterle adam geldi.
Airdrop incoming.
Kardeşim neredesin?
Airdrop has been delivered. Airdrop in.
Hadi be. Nasıl çıkacağım bundan? Heh. Öl.
Revive. Revive.
Guavakov tankla birlikte yok edildi. Drop'a gidiyordu. Ona indirdik. Evet. Tankı kullanılmaz hale getirdim. İyi, sıkıntı yok. En azından tanka kimse binemeyecek. <laughs> Şimdi ağır mühimmatları al baba, lazım. Zırhı da basalım bir anda. Demek bana oradan sıkarsın ha.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Ya öyle bir anda üstüne atlarım işte.
Skill chip ready for up.
Teşekkür ederim kardeşim itemler için. Benim için itemlerini toplamışsın.
Airdrop has been delivered.
Hmm.
The last revived flight will arrive in one minute.
Bu lanet yerden gidelim. Bu arada on kişi kalmış. Yani ben hariç dokuz. Oha, iki kişi daha öldü. Neler oluyor? Silah sesleri geliyor. Tamam, sniper'ımız da var. Drop'ta çatışma var bu arada. Eminim buna. Win mi geliyor ha? Yoksa birincilik aniden bir anda. Dındır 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 dın dın.
Down to the last five teams.
Five team mi? Herkes tek kaldı. Sıkıntı. Drop burada baba. Alan buraya doğru daralıyor. Şuradan bir yerden cover'ımızı alalım. Şu an alandayım ben. Adam var. Öl. Öl. Çok heyecanlı. İki kişi kaldı. Yanlışlıkla X'e bastım. Adam geliyor yine. Aha, lootladın sen onu bak.
Teams left, getting close to victory.
Hadi. Bir kişi daha. Son kale baba. Hadi. İlk oyun ilk win. Kesintisiz. Montajsız. Montaja ihtiyacımız yok. Profesyoneliz baba. Hadi. Evet.
Airdrop incoming.
Seni gördüm liseli. İşte bu.
Have a
Battle Royale. Çıkış. İşte bu arkadaşlar. Nasıldı ama yorumlarda belirtin. Bence çok güzel bir oynayış sergiledim. Battle Royale dokuz kill ile birlikte ilk oyun ilk win. Tamam yani video bu. Beğenip paylaşıp destek olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Açıklamalarda Discord linkim de mevcut. Oraya da gelebilirsiniz. Bu arada Pavyon Spor'a da alım yapacağız. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.